on altı Ekim iki bin yirmi bir tarihindeyiz. Oymadere köyündeyiz. OymaDere T V YouTube kanalı adına şu anda köyümüze gelen misafirlerimiz var. Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Zeki Söylemez. Sivas Doğa Sporları Kulübü, Sadak Dağcılık Kulübü olarak geldik buraya.
Hocam ne yaptınız? Nerelere gittiniz? Beğendiniz mi köyümüzü?
Nerelere gittik? Ee, Oymadere Yaylası'na çıktık.
Yani evet. Hı hı.
Yaklaşık on altı kilometre yol yürüdük.
Hı hı.
Gerçekten güzel.
Kaç kişiyle katıldınız hocam?
Doğası çok güzel. Benim e, yedi sekiz sefer oldu.
Buraya gelişiniz. Çok güzel.
Evet, evet.
Ekip kaç kişiydi?
Ekip toplamda altmış bir kişiydik.
altmış. Çok güzel.
altmış bir kişiydik.
Hocam sizi tanıyalım.
Ben Necmettin Özgün, e, Sivas e, Zirve Dağcılık e, Şube Başkanıyım. Aynı zamanda Mavi Kelebekler Doğa Yürüyüş Grubu'nun lideriyim.
Çok güzel.
E, biz de buraya ilk defa geldik.
Nasıl buldunuz?
E, çok güzel bulduk. E, Zeki abiler daha önce gelmişlerdi Sadak Kulübü olarak. E, anlatmışlardı güzel olduğunu. O zaman dedik bizi de götürün. Bu güzellikleri biz de görelim, yaşayalım.
Bir daha gelirseniz köyden birisi ya da ben, bir de köyün mesela değirmeni, mezarı, şusu busu böyle tanıtarak olursa hem de bir kültürel katkımız olmuş olur.
Geldik.
Tabii ki.
Seviniriz. Hocam katılanlar adına sizin de bir görüşünüzü alalım. Nasıl buldunuz köyümüzü, doğamızı?
Tabii ki. Ben de e, Sivas Doğa Sporları Kulübü'nden Hakan Karadağ. Köy gerçekten çok güzel. Biz e, bu benim ikinci katılımım. Köye ikinci gelişim. Daha önce de baharda geldik. Gerçekten çok güzel. Doğasıyla, e, tarihiyle gerçekten çok güzel bir köy.
Ben de buradan ben de buradan gurbette olup köye gelmeyen gençlere sesleniyorum.
Herkesin buraya gelmesini özellikle öneriyorum.
Millet Sivas'tan geliyor. Fakat siz kendi köyünüze gelmiyorsunuz. Evet.
Oymadereli olmayanlar geliyor.
Evet. Gençler bakın doğa yürüyüşü için, görmek için gelin. Dağlara çıkın.
Memleketiniz çok güzel.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Çok memnun olduk.
Biz e, Necmi Bey'e, Necmi Bey'e ve köy muhtarına göstermiş olduğu ilgiden
Sağ olun.
Evet, biz de sizin
dolayı da çok teşekkür
Teşekkür ederim.
misafiriniz
ediyoruz.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim.
Çok bir şey yapamadık ama
Misafirliğinizden.
Çok sağ olun.
teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Her zaman bekleriz. Farklı şekilde katkılarımız olursa ne mutlu bize.
İnşallah. İnşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.